Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Kılıç. Bugün sizlerle bir karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle şu bardağı streç filmle böyle kaplayacağız, yani deney yapacağız. Ondan sonra şekeri koyacağım ve bardağında titreşimler oluşacak. Böyle bir titreşim oluşacak. Şu an biraz böyle şeker var. Evet. Şimdi bardağıma streç film koyuyorum. Şöyle bir streç film çekeceğim. Ya. Streç filmi de böyle açması zaten bayağı zor benim için. Hadi. Bak hadi dedim, açıldı, gördün mü? Beni dinledi. Şöyle tam iyice bir esnek yapıp olmadı. Biraz böyle katlamalı oldu. Tamam, şimdi oldu. Şöyle koydum şimdi. Hemen şu kenarlarını şöyle yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra şu streç filmini koparmam gerek. Şöyle bir e, geçirdim. Kalem geçirdim. Evet, streç filmi işimiz bitti. Üstü çok değil ama yine de var. Şöyle ben streç filmimi şöyle biraz daha. Heh, tamam, daha iyi oldu. Şimdi şöyle bir bardağımı doluyorum. Şöyle bir şey önemli arkadaşlar. Aldığınız cam bardak üstü bayağı yüzeyi, yani bayağı bir böyle büyük olması gerek. Ama bak ışık oldu. Şöyle ses gelmesi gerek. Şimdi paket lastiği var elimde. beş tane aldım. Daha sıkı olabilmesi için. Yani ne kadar arkadaşlar böyle esnek olursa bu burası, o kadar titreşim olur. O kadar titreşimli gözükürler diyeyim. beş tane yeterli. Evet, şöyle. Çok da vurmayalım, gider şimdi. Şimdi yanımda şeker var. Şekerden birazcık şeker alıyorum. Yeterli. Şöyle birazcık yayayım. Öncelikle burada yapacağım. Kamerada umarım gözükür. Sonrasında yakın kameradan yapacağım. Şimdi. Aa! Of. Bir anda şeker düştü bayağı. Kenarlarını biraz alalım. Çok düşmesinler. E zaten alarak da dökmüş oldum ben. Neyse, sonra toplarım ben. Şimdi yakın kameradan göstereyim. Bayağı bir oynadı harbiden. Şöyle. Ha! Ha! Ha!
Bakın görüyor musunuz mu? Birazcık da sesi kısın, ben bağırdığımdan bayağı ses geliyor olabilir. Ha! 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 Bak ne güzel oynuyorlar bak. Şu kenarlara arkadaşlar iyice bir bakın. Ha! Şimdi bayağı uzun bir şekilde arkadaşlar ha ha diyeceğim. Bakalım böyle dans edecekler mi? Yapıyorum. Ha! Oo! O nasıl bir şey? Şekle bak, şekil oluştu bildiğiniz. Bak tekrar yapıyorum. Ha! Bayağı da uzaktayım halbuki üflemiyorum arkadaşlar. Bayağı şaşırdım. beş tane delik oldu diyebilirim. Evet. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.